Birisi eğer bu çatısını herhangi
İyi günler. Evet, şimdi bizim konumuz neydi? Emlakçılık değil mi?
buna emin olabilirsiniz.
Emlakçılık, daha öncesi tellaliğe dayanan çok güzel bir meslek.
Söyledim çalışanlara, disiplininizi size.
Ama bu mesleği son günlerde çok kötü şekilde bozdular.
Devam ediyoruz şu an.
O bozan arkadaşlara zaten sesleniyorum ben.
İlhan Bey'in villasını
Vakit geldi. Artık öyle at oynatmak yok.
siz hayal edin.
Atı oynatıyorsun, istediğin zaman kamçılıyorsun. Öyle yok.
Burada Nermin Peker hanımefendinin çatısını İnşaatın deneyimli ustalar yaptı.
Kanunlara uyacaksın. Yüz kişi çalıştırıyorsun değil mi? Yüz kişi çalıştırıyorsan onları vergi dairesine bildirmek zorundasın. Kart bastırırken, oraya masada yer verirken ona önce bunları yapacaksın. Ya emlakçılar şeyini aldı, belgesini. Kardeşim sen kendini kandırma öyle. O belge dairelerin, gayrimenkullerin tanıtımı için geçerli. O şirketler öyle bir karar aldılar. Ondan sonra bir sürü kişi oraya girdi. dört yüz lira yatıran var, sekiz yüz yatıran var, üç yüz yatıran var. Milyonlarca kişiden bu şekilde ücret alındı. Belge verildi. O belgeyle yalnız olmuyor ki. Tecrübe lazım. İyi giyinmek lazım. Güzel, güzel konuşmak lazım. Hitap yeteneğin olacak. Hitap edebiliyor musun? Duruma göre hareket edebiliyor musun? Sokakta nasıl gittiğin yerleri biliyor musun? Adresleri, daireleri biliyor musun? Daire sattığın yerin mahallesini biliyor musun? Çatlak mı var, patlak mı var? Temeli sağlam mı? Bunları biliyor musun? Bir sürü konu var, bir sürü. Şimdi gelelim, tekrar aynı yere geliyoruz. Efendim iki yüz kişi çalışıyor. Kardeşim bak. Mevzuatı sen uygulasan orada on kişi kalmaz. Sen de biliyorsun onu. Öyle bedavadan adam alıp o zavallı insana koş oraya, koş buraya, anladın mı? Bir de kendin göster bakalım da göreyim. Gösteremezsin çünkü orada beyin, beyin çalışıyor senin. Orada bir ufak atlasan işi kaçırırsın, değil mi? O yüzden seni de biliyorum ben. Sizleri de biliyorum. E sen kimin hakkını savunuyorsun diyeceksin. Ben mazlumun hakkını savunuyorum kardeşim. Mazlum kim?
Sen de biliyorsun. Hakkı yenen, emeğe çalınan, emeğinin karşılığı verilmeyen, ezilen, onlar mazlum. Baskı uygulanan, olumsuz isteklerde bulunan, bulunanlardan, onlar mazlum ya. Sen bunları çok iyi biliyorsunuz. İsteğiniz ne peki? İsteğim benim herhangi bir kişiye zarar vermek değil. Lütfen düzelin diyorum, düzeltin. Elinizde bunlar. Rahatça ondan sonra emlakçılık da yaparsınız. Müşavirlik de yaparsınız. Uzmanlık da yaparsınız. Ekspertizlik de yaparsınız. Grup da yaparsınız. Grup A Ş. Ama meseleleri tam böyle kavrayarak, bilerek, hakları kollayaraktan, zarar vermeden, zarar gelmesini önleyici tedbirler almaktan, müşteriyi parasını ver, daireye al. Lan adamın parası dolandırılıyor orada be. Sen onu önlemek zorundasın. Niye? İşi tam yapmadın için. E ben işte Ahmet'e inandım, Mehmet'e inandım, öyle yok. Sen usulüne uygun yapacaksın. Önceden tapuyu araştıracaksın. Tertemiz mi? Takanakları var mı? Ondan sonra elemanına, o danışman kardeşlerim, hepsini candan kutluyorum. Çok bilgili olanlar var içimizde. Benden daha üstün kişiler var. Bak kabul ediyorum bunu. O arkadaşlara böyle yapmayın. Kadıköy bölgesi için. Kadıköy bölgesi bir örnek. Ama bu tüm Türkiye'de böyle oldu. Çünkü anlayan anlamayan bu işe girdi. Karlı iş gibi görünüyor. Terzisi var, kasabı var, memuru var. Memur olup da tekrar ek çalışanlar var. Sen usulüne uygun yap. S S K kanunu orada geçerli. Yani herkese bir müfettiş mi gelecek ya? Sen onu daha önceden yapacaksın. Bak emekliler için sıfır ya, sıfır. Benim zamanımda yüz yetmiş beş lira yatıyordu. E bundan mı kaçıyorsun be kardeşim ya? Yaptır adamın sigortasını. Vergi kaydını da yaptır. Yüzde elli veriyorsun. O danışman da vergi ödesin. Sen niye vergi ödememesin diyorsun? O da vergisini ödesin.
Öyle çok çok büyük vergiler çıkmıyor ki. Zaten o vergiyi vermeyenler tek veriyor yani. Başka yerden çıkıyor o. Onun için biraz e, Türkiye için konuşalım. Bu kadar emlakçı patlaması, bu kadar e, fazla yani şu anda. Açık söylüyorum. Bu sektörle uğraşan çok fazla. Gerek yok buna. Bazı arkadaşlar tekrar eski görevlerine dönecekler. Esas yapanlar, yani bilgisiz olanlar, kendini de yetiştirmeyenler kendi mesleklerine dönecekler onlar. Kim kalacak? Bilenler. Bu işi doğru düzgün yapanlar kalacak. Mücadele Kadıköy mücadelesi değil. Gözünü aç gözünü. Türkiye mücadelesi bu. İnsanları bedava çalıştıranlara söylüyorum. İş yaparsan para alırsın, yapamazsan nanay. Öyle bir durum mu var ya? Bu Türkiye mahsus yaratılan bir şey. Türkiye. Git Avrupa'daki örneklerine bak. Adam çalışıyor. Orada inşaatta ilgili şeyler var. Bu meslekte bir kere çok dal var. Para kazanılacak. Öyle para kazanılacaksa para her zaman bulunur ama arkadaş bulamazsın. Kimseyi ezmeyelim, ezdirmeyelim. Müşteriyi de kollayalım. Çalışanımızı da kollayalım. Ondan sonra da kendimizi kollayalım. Bu, bu işin düzgünlüğü bu. Ama maalesef kar öne geçti. Bak kar diyor. Kar mı ediyorsun, zarar mı ediyorsun? Kar zararın içine saklanmıştır. Zarar da karın içine saklanmıştır. Cebinde kalacağı olan refahtır. O refahı yakalayabilmek, evine huzurlu gitmek istiyorsan düzgün çalış, düzgün çalıştıralım. Derhal vazgeçelim o gizli kapaklı işlerden. Küçük bürolar da öyle. Oraya iki üç tane sandalye daha koyuyor. İşte geliyor emeklisi geliyor, o geliyor, bu geliyor. Ha, nerede belgesi nerede bunun ya? E bir tane aldı ya, öyle değil işte. Sıralaması var bunun. Bir, maliye kaydı. İki, S S K kaydı. Üç, senin kaydın.
Bunlardan sonra bu arkadaşlar bu mesleği yapmaya çıkacaklar. Tabii sen de bilgi vereceksin. Devamlı yanında olacaksın. Bunlar olduğunda bir saygınlık kazanma şeyi var. Sen saygın olduktan sonra ben de saygın oluyorum. Yani bu maalesef bir, bir kişi bir kötülük yaptığında o mensupların hepsini yapmış oluyor. Zarar veriyor. Bu hele hele para işi bu yani. Büyük para işi. Yani biz büyük ticaret yapıyoruz. Büfeci değiliz ki bir sakız satalım da işte yüz liraya verdik, acaba eksik mi verdik fazla mı? O sakız. Sakızla mukayese olmaz ama ne bugün senin bölgende beş trilyon yok. beş trilyona daire yok. otuz trilyondan otuz milyon, milyardan aşağı kiralık daire yok. Kazança bak ya. Benim niye beş kuruşum yok? Ben hep paylaştım arkadaşım. Ben paylaştım, paylaştım. Alıp da bankaya koyup da yurt dışı seyahatlerine gitmedim. Meblağlar büyük. Bir dükkan satılıyor orada. iki milyon dolar. iki milyon dolar da dükkan ucuz yani. E bunun komisyonu iki trilyon. Ayda on tane satan var. Sıfır vergi, güzel iş. Bunları önleyeceğiz arkadaşlar. Hepinize saygılar sunarım.